Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı Yazılım Tarihçi Forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta 4 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı, aynı zamanda Shopier dükkan linkimi görebilirsiniz. Shopier dükkan linkime tıkladığınızda karşınıza bu şekilde bir sayfa çıkacak. Buradan dilediğiniz açık kaynak kodlu yazılımı sipariş vererek satın alabilirsiniz dostlarım. MFSoftware Blog'un 4. yıl dönümüne özel 500 liraya varan indirimler var. Salı günü akşam 5'te bunlar son buluyor. Bilginiz olsun dostlarım. Next.js maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde ise sizlerle beraber bizim uygulamamız içerisinde render edilen sayfalarda, yani render edilen sayfalar hangisiydi bizim? Page sayfası içerisinde veri tutma olaylarından bahsedeceğim. Bir önceki bölümde useState'lere falan hızlıca giriş yapmıştım. Burada biraz daha detaylı göstermek istiyorum dostlarım. Şimdi şurayı şu şekilde kapatırsam, daha sonra buradaki sayaç değeri falan filan diyor. Burayı da kapatırsam tamamdır. Şimdi ben şuradan. Dostlarım, şimdi bizim Next.js üzerinde neyimiz vardı? Bir layout'umuz vardı. Daha sonra bunun içerisindeki page yapımız vardı ve render olaylarında bu page silinip tekrar yükleniyordu durumlara göre. Tamam, biz buraya kadar normal. Her şeyi anladık. Ama bizim page içerisinde belli başlı veriler tutma olasılığımız ileriki zamanda da olacak. Yani nasıl olacak? Örnek veriyorum. Biz bir tane API'den veri çektik ve bunları işte tabloya yazdıracağız diyelim veya işte buna ek olarak kullanıcı login olacak veya register kısmı olacak. Buradaki işlemlerde bir state yapısı ayarlanıp bu kullanıcının dışarıdan girdiği veriler veya bizim API'den gelen verilerimiz buradaki state'ler içerisinde, yani sayfamız içerisindeki değişkenlere, state'in kastı o. Sayfamız içerisindeki değişkenlere yazdırma işlemi gerçekleştirecek. Buraya kadar normal. Peki bu işlemi nasıl bir şekilde yapacağız diye soracak olursanız çok basit dostlarım. Yani normalde biz ne yapıyoruz? Mesela normal eski JavaScript olayında. Şurayı da şöyle kaldırayım. Orayı da değineceğim dostlarım. Biz normalde eskiden JavaScript ne yapıyorduk? Const name Ali diye yazdık. Daha sonrasında bunu hatta const demeyeyim de let diyeyim ben buna. Let name Ali dedik ve duruma göre biz name'i value olarak değiştirebiliyoruz değil mi? İleriki durumlarda. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Yani name'e manipüle ediyoruz. Ama Next.js tarafından ve daha önceki zamanlarda React'tan yani gelen arkadaşlar varsa onlar bilir zaten. Ben konuyu biraz daha derinden almak istiyorum. Yani biraz daha kapsamlı almak istiyorum. Burada bizim yapacağımız olay useState yapısını kullanmak. Yani useState yapısıyla da, yani o hook'uyla bizim oluşturduğumuz değişkene manipüle edecek bir harici bir değişken yazıp oradan değiştirme işlemlerini yapabiliyoruz. Mesela örnek veriyorum. Const yazdım. Köşeli parantezimi oluşturuyorum. Name dedim. Bu name bizim isim verimizi tutacak. Ben bu isim verisini değiştirebilmem için de set name isminde bir tane bir değişken oluşturuyorum dostlarım. Bu set name'le de eşittirim use state'ini belirtiyorum. Şimdi baştan gelecek olursak name bizim değerimizi tutacak. Set name ile ben buradaki name verisini manipüle edeceğim. Bu işe yarıyor. Hani illa başına set name şeklinde hani burada name yazıyor. Buraya gelip set name diye yazacak diye bir olay yok. Harici bir şey de yazabilirsiniz mesela. Ama genel olarak Next.js'in ve React'ın notasyonunda mesela atıyorum buraya Ali yazdınız ya, buraya gelip set Ali şeklinde yazabilirsiniz. Yani o şekilde bir notasyonu var dostlarım. Set name bu şekilde yazdınız. UseState. UseState de burada yaptığı değil, olay şu. Tamam, senin burada name'in var. Set name'le bunu değiştiriyorsun ama senin uygulaman render olduğunda name verisinin başlangıç değeri ne olsun istiyor. Ben mesela buraya geliyorum. Fatih yazayım mesela. İsmini yazdım. Tamam, ben bunu buraya bu şekilde yazdım. Ben bunu nasıl bir şekilde çalıştıracağım? Hemen bunu da yazarsak dostlarım. P dedim. Ben buraya köşeli düzeltiyorum. Süslü parantezleri yazdıktan sonra name'i bu şekilde yazarsak ve sayfaya geldiğimizde bakın bir hata var. Bize diyor ki tamam, sen burada useState kullanacaksın. Burada useState kullanmanın amacı da bu komponentin use client yani kullanıcı taraflı çalıştığı için sen burada use client direktifini eklemen lazım diyor. Hemen geliyorum dostlarım, buraya use client şeklinde yazarsam tamamdır. Benim uygulamam artık çalışmış oldu. Mesela bakın buraya Fatih şeklinde gelmiş oldu. Biz bu ismi değiştiremez miyiz? Değiştirebiliriz. Çok basit değiştirebiliriz. Bunu nasıl bir şekilde yapabiliriz? Mesela burada Fatih diyor ya. İlk ismi yazdırsın mesela. Buton dedim. Şöyle. Buton. İsim değiştir yazıyorum. İsim değiştir yazdığımda buraya geliyorum. Bakın butonun click olaylarını da yönetebiliyorsunuz. React'te olduğu gibi. Eğer React'tan Next'e geçmişseniz zaten bilirsiniz. Ama ben biraz daha detaylı değinmek istiyorum. Butonu yazdım. Boş tuşuna bastım. Daha sonra burada bakın on click var. On click'e bastıktan sonra ben burada bir tane parantez koyuyorum. Yani bu tıklandığında bir fonksiyon çalıştıracak, bir event çalıştıracağı için. Buradan set name'ine Muhammed yazıyorum mesela. İlk ismimi yazdım diyelim. Tamam. Buraya geldim. Sıkıntı yok. Ben buraya isim değiştir dediğimde bakın Muhammed şeklinde olmuş oldu. Ben uygulamayı yenilersem Fatih olacak. Çünkü neden? Ben burada initial state yani ilk değerini Fatih olarak algılattırdığım için bunu Muhammed olarak ayarlattırdım. Butona bastığımda. İsim değiştire basıyorum. Bakın Muhammed şeklinde gelmiş oldu. Sıkıntı değil. Şimdi two-way data binding diye bir olay var normalde. Bu olay da nedir? Ben örnek veriyorum. Input içerisinde yazdığım veriyi mesela örnek veriyorum. Size şöyle açıklayabilirim.
Bu hızlı yazma testlerinde genel ne oluyor? Sizin yazdığınız veri kontrol ediliyor ve belli bir değerle eşitlenmişse o zaman belli standartlar, yani belli bir kuralı geçtiği için diğer kelimeye geçiyor, değil mi? Yani oradaki amaç ne? Siz hem klavyeden giriyorsunuz hem de bu veri orada işlenmiş oluyor. Yani two way data binding şeklinde. Bunu nasıl bir şekilde yapabiliyoruz? Bu da çok basit dostlarım. Const text yazıyorum. Set text. Daha sonra useState ile bunun başlangıç değerini boş yapıyorum. Yani boş bir değer olsun şeklinde. Daha sonrasında buraya bir tane hr atarsam buradan şöyle p yazdım. Text input değeri yazdım ve buraya da text'i bu şekilde belirttim. Daha sonra p'yi tekrar koyuyorum. Birden fazla p koydum ama öğrenme aşamasındayız. Sıkıntı değil. Input'u bu şekilde ayarlıyorum. Input. Bunu bu şekilde ayarladım. Daha sonra buradaki on change text var ya bak. On change'e geldiğimde buraya bir tane e yazıyorum dostlarım. Console.log e dediğimde şimdi ben bunu bu şekilde açtığımda bakın. E'de tabii ki olmayacak. Ben bunu bu şekilde kapatırsam inceleye geldim şu an. Konsola basıyorum. Ben buradan veri girdiğimde bakın buradan bu şekilde event'ları atıyor. Tamam, ben buraya kadar normal, herhangi bir şeyde sıkıntım yok. Ama ben buradaki değeri nasıl bir şekilde buraya yazdırabilirim? Çok basit. E diyor ya. Console E olmayacak. E nokta target value. Yani hedef olan input'un value'sunu almak istedim ben buradan. Yeniliyorum tekrardan. Mesela bakın burada yazdığım bütün veriler gelmiş oluyor. Bunu bu şekilde siliyorum. Şimdi tamam, buraya kadar normal. Her şey normal. Ben buradan her bir yazdığım veride, yani on change kısmında, yani her bir değişiklik olduğunda ben buradaki verimi alıp text'in içerisinde değiştirmek istiyorum. Bunu nasıl bir şekilde yapacağım? Çok basit bu da. Set text yazıp bunu bu şekilde yazdım. Tamam, sıkıntım yok. Bakın ben buraya girdiğimde buraya yazdığım veri aslında oraya da işlenmiş oluyor. Sıkıntım yok. Bunu bu şekilde yazabiliyoruz. Two-way data binding olayı da bu şekilde dostlarım. Yani biz ne yapmış olduk? Hem veriyi giriyoruz hem de bunu görüyoruz. Yani iki yollu bir data binding olayı var. Buradaki veriyle buradaki text verisini bağlamış olduk. Hatta şunu şöyle de yapabiliriz. Value kısmına text'i bu şekilde yazarsam bu hata ne hatası verdi? Tamam, bunu hata nedir? Component change control input control falan diye. Bunu o şekilde yani şu anlık kaldırabilirim dostlarım. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok.
Bunu şöyle kaldırdığımızda hata gelecektir. Hani onu tam çözemedim o hatayı. Konu videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Hani olayın mantığını kavrayın falan şeklinde. Hani ben burada ne yapmış oldum? İçerisine girdiğim veri neyse onu da buraya yazdırmış oluyorum dostlarım aslında. Mesela ben burada ASDSA, ASDSA şeklinde random veri yazdım. Hem buraya yazdığım veri burada duruyor hem de buraya işlenmiş oluyor dostlarım. Mesela bir tanesini silersem ilk tarafından silinmiş iş olacak. Bunu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İleriki durumlarda mesela örnek veriyorum. Yine aynı şekilde const, hani şu an yapmayacağım ama örnekinde örnek olmasını istiyorum. Mesela property set property, daha sonrasında useState, bunu da buradan bu şekilde yaptım diyelim. Boş bir dizi olsun. Biz mesela ileriki durumlarda ne yapabiliriz? Örnek veriyorum. Bir e-ticaret sitesi kodlanmış olabilirsiniz. Yani buradan ne yaptınız? Ürünün detaylarını falan yazdınız. Daha sonra bu ürüne bir özellik eklersiniz değil mi? İşte hani e-ticaret sitelerinde falan görmüşsünüzdür. Hani isim vermeyeyim, tamam. E, normalde ürünün işte pamuk tipi, işte yıkama seviyesi, işte örnek veriyorum mesela araç alacaksanız bu aracın işte kilometresi, işte hasar durumu falan filan, bunlar da bir özellik, yani ilan sitelerinde falan görmüşsünüzdür. Bunlar normalde property şeklinde bir dizi oluşturup daha sonra bu dizinin içerisine objeleri push edebilirsiniz. Yani siz atıyorum 10 tane özellik entegre edeceksiniz içerisine. Bir tane dizi yapıp içerisine objeleri push edebilip daha sonrasında ön yüzde gösterebilirsiniz. Veya buna ek olarak eğer ki ürün kaydediyorsanız bunları ürünün işte ekleme sayfasında entegre edip veri tabanına ekleyebilirsiniz. Yani bir API aracılığıyla falan bunları ayarlayabilirsiniz dostlarım. Bu bölümde anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle beraber useState konusundan, yani bizim Next.js uygulamalarımız içerisinde render olan sayfalar içerisinde veri tutma olaylarından elimden gelince, dilim döndüğünce bahsetmiş oldum dostlarım. Umarım faydalı olmuşumdur. Ha, şunu söylemek istiyorum dostlarım. Siz mesela ayrı bir sayfa yapmışsanız, mesela iki tane sayfanız var. Mesela bizim ne vardı? Contact vardı. Contact. Şimdi ben bu ana sayfadaki veriyi burada kullanamam. Çünkü neden? Benim buradaki name yapım, text yapım sadece benim uygulamamın ana sayfasındaki, yani SRC'nin içerisinde açtığımızda buradaki page.js'i ilgilendiriyor. Ben mesela kalkıp da bunu text ile, yani buradaki kullanım şekliyle contact'ı da kullanamam, products'ı da kullanamam. Bunları ileriki bölümlerde Global State Management yapısıyla anlatacağım dostlarım. Hani onu da o şekilde entegre edersek bizim oluşturduğumuz bir tane state'i diğer sayfalarda da rahatlıkla kullanabileceğiz dostlarım. Yani şu an siz kafanızı bulandırmayın. Nasıl olacak, nasıl bitecek falan diye. Hani bizim buradaki amacımız aslında şu.
Bizim mevcut olan sayfamız içerisinde bir değişken, bir veri oluşturup bunu nasıl bir şekilde manipüle edebiliriz? Bundan bahsetmek dostlarım. Anlatacaklarım tamamen bu kadar dostlarım. Umarım faydalı olmuşumdur. Tabi başlarda biraz karmaşık gelebilir. Anlıyorum. Özellikle öğrenme süreci içerisinde olduğumuz için bunlar son derece doğaldır. Bu kısımda yapmanızı istediğim tek şey istikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca da pratik yapmalısınız dostlarım. Bu dediklerimi hayat felsefenizi yaptığınız sürece başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır. Bunun garantisini net bir şekilde verebilirim dostlarım. Diyeceklerim bu kadar da. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerlerde mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve kodlamayı asla unutmayın.